Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda arkadaşım Bünyamin var. Kararlı mısın? Bu görevi yapacağımıza kararlı mısın?
Yok. Çok kararlı değilim.
Arkadaşlar görev derken yani B'yi iki videomda, ilk videomda B'yi 20 rütbe yapmaya çalıştım. Yapamadım. İkinci videomda 750 kupa yapmaya çalıştım. Yapamadım. Bu videoda, evet bu videoda B'yi 21 rütbe yapıyoruz. Doğru duydunuz. 21 rütbe yapıyoruz. Ve hemen ilk maçımızı atalım. Kazanacağımıza emin misin?
Kazanırız ya. Bende bir var. Bir diyorum.
B mi?
Yani.
Nani karakter. Ama koşu yoluna bırakmayı bilmelisin Leon. Hayır Piper. Dört bir yandan mermi yedim ya. Onu alırsın. İlk maçımız gene mi? Gene mi ya? Her oynadığım maçta ilk maçımı kaybediyorum sanki. Bence pusalım.
Ben sen diye aldım.
Tamam, sen bunu da geliştirirsin.
Arkadaşlar ben oyunu epey bir zaman oynamıyorum. O yüzden kötü oynuyorum. Yoksa iyi oynardım.
Sen diye boşuna çıkarmadı sonuçta. Gel pus, gel pus, gel pus, çabuk, çabuk, çabuk gel. Piper görmesin. Spike falan görmesin. Çabuk, çabuk. Çabuk mabuk. Bunlar bir takımı bitiremedi. Gel şunu alalım. Spike alır mıyız? Brock var, Brock var, Brock var.
Arkadaşı Spike. Yok, pus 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 pus.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum Brock'a. Spike yer değiştirelim. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Çabuk buraya gel. Yer değiştirmemiz lazım.
Aa, yenildik.
Hop, şey aldım. Spike neredeyse alıyordum. Gelmemeli, gelmemeli, gelmemeli.
Spike'ı mı Penny'yi mi?
Hop, ben aldım. Ben aldım, ben aldım.
Saldır saldır saldır.
Saldırmalıyım. Evet de. Şunları bir alayım.
Son an elimden kaçtı ya.
Hadi, Daryl var. Ultisi de dolu. Benim şey gitti ya.
Gel burada sıkıştır. Ben buradan sen oradan. Uf, uf.
Kim ki?
Mortis'ti.
Ana benim can az.
Gel elma.
Bekle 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 geliyorum. Bekle bekle. Hop. Bir taneydi, bir taneydi. Bir taneydi benden Brock.
Ay benim.
Az daha değiyordu. Bu sefer elimden kaçtı. Kaçamaz dedim. Kaçtı. Kaçtı. Olsun en azından ne artı ne eksi aldık.
Ben tekrar binden iyi deneyeceğim.
Nani ile tekrar dene bence. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir haber vereceğim. Destekleriniz sayesinde 10 abone olduk ve sadece 5 abone kaldı. 5 abone de olursak çekiliş Nimo TV'den yapacağım. Hani ilk videomu izleyenler biliyordur. İçinde bir efsanevisi olan bir hesap vereceğim demiştim. Ve o hesap kime çıkarsa artık çok sevinir mi, sevinmez mi ona kalmış. Bir taneydi benden. Bir taneydi. Öldüm öldüm öldüm. Neredeyse öldüm. Koşuyorum hata. Ben öldüm. Git benim yüklerimi al. 2 tane yüküm var. Direkt sana dalmayı tercih ediyorlar. Çünkü seni alırsalar direkt yanlarına ışınlan. Yanlarına ışınlan.
Uf, kaçtı ya.
Yani artık bir dahaki ultimde olursa. Hop. Hadi be. Yapamadım. Çok pis vuruyorlar. Gene mi ya? Neyse ne hata.
Bu sefer Mr. P'yi deneyeceğim.
Arkadaşlar bu arada bir haberim olacak. Eğer 5 abone olursak veya 20 abone olursak yani bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya bir 30 vardır.
30 mu? Çok abarttım be. Ama arkadaşımın hatırını kırmayın. Bir 30 like atın bu videoya. Ve hemen ikinci maçım, üçüncü maç mı? Kaç mı? <laughs> O kadar hızlı geçiyor ki. Farkında bile de değilim.
3 veya 3 veya 4.
Oo. Crow geldi, Crow geldi, Crow geldi. Ben Crow'u alabilirim. Bam, yakınıma gelsin. Bam. Bir tane daha. Bir tane daha.
Bo çıktı oradan.
Ya nasıl? Nasıl ölmez? Hadi be. -6 yedim.
Ya Piper al işte ya.
Piper aldım.
Piper show yap. Bir yer oynadığımızda o kadar Piper'la oynuyordun ki Piper maşallah bir rütbeden 17 rütbeye çıkardın. Şunlara vursana, burada iki tane var. Şu köşelerde de iki tane oluyor ha.
Bak var.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Kar var.
Hop.
Ben de tek.
Allah yiyordu benden. Gel şu köşelere gidelim, belki oralarda vardır. Almayan. Aa bak var burada. Hem de iki tane. Vur. Vur vur çabuk vur. Vur.
Arkadaşlar bir dahaki videoyu isterseniz Nulls Brawl'da oynayabiliriz.
Nulls Brawl yani arkadaşlar Brawl Stars'ın hilelisinden oynayabiliriz.
Arkadaşlar biz Ebu Bekir'le bir keresinde oynadığımızda ben Piper'la yargı dağıtmıştım.
Ben de Crow'la.
Ebu Bekir ben
Arkadaşlar oyunu yüklemek isteyenler varsa farklı bir videomda onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Ve oradan güzelden yükleyebilirsiniz. Benim hareket etmedi. Crow'u alabilir miyim? Sence? Diyeceğim de. Burada.
Ebu burada bibi.
Aa bir taneydi. Görmeden yedi.
Alttan ben öldüm, ben öldüm.
Colt geldi. Ben geldim, ben geldim.
Geldim gelmesini de.
Öldük ya.
Neyse üçüncü olduk.
Ne lazım? Ah be, ah be.
Ben maçta deneyeceğim.
Bu inşallah Allah'ın izniyle kazanacağız. Ya Bünyamin, artık bir karakter seç. Onunla oynayalım ya.
Ne seçsem bilmiyorum ki.
Bir iki tane alsak kaç oluyor? Ha 4. Ya seç bir tane. Sen bir seç mesela. Bak benim bir görevim var. Bugün yapamazsak canımız sağ olsun. Üçüncü videomuzda başaramayacağız demektir.
Kaç kaç.
Ben bunu alabilirim ama uzaktan.
Uzaktan da.
Arkamdan Shelly geliyor. Lan.
Şuradan kaç. Şuradan. Sol. Bak şu sağdan.
Arkadaşlar bu videoyu da başaramadık. <laughs> Sağlıcakla. Sağlıcakla kalın. Diğer videomda görüşme dileğiyle görüşürüz.